Teknoba'ya hoş geldiniz. Ben Ongun. Bugün sizlere Anker'in Q on isimli kulaklığı inceleyeceğiz. Kendisi kablosuz bir kulaklık ama kablosuz olduğu gibi kablolu da çalışabiliyor. Kutu içeriğinden iki ucu üç buçuk milimetre T R S, yani iki tane çentiği olan başlık çıkıyor. T R R S değil, buna dikkat edin. Ayrıca bir ucu tip C, diğer ucu tip A olan bir tane U S B şarj kablosu var. Kendisi tip C üzerinden şarj oluyor. Arzu ederseniz tamamen şarjı bittiğinde hemen U S B portun yanında A U X girişi dediğimiz line'dan ses alabiliyorsunuz. Kulaklığın yan tarafında açma kapama, ses düğmeleri ve Bass Up dediğimiz bir teknoloji var. Bass Up neye yarıyor? Sesleri daha da basları kuvvetlendiriyor. Hemen size teknik özelliklerinden de bahsedeyim. Sürücüler kırk milimetre. Birçok piyasadaki otuz iki milimetre sürücüleri düşündüğümüzde aslında son derece daha büyük sürücülere sahip. Kendisi benim testlerime göre altmış hertz ile yirmi kilohertz arası sesleri iyi verebiliyor. Kendi sitesinde ne yazık ki böyle bir teknik detay yok. Ben buna çok şaşırdım. Genelde kulaklıkların hepsinde frekans aralığı yazması lazım. Kendi sitesinde ben ne yazık ki göremedim. Satıcılarda da herhangi bir bilgi yok. Kutusunda da ben göremedim. Ancak benim özel Alan Parsons'ın Soundcheck diskim var. Onun üstünden bir soundcheck yaptım. yirmi hertz ile yirmi kilohertz arası adım adım yirmi, otuz, kırk hertzlerle devam ede ede tek tek test yaptım. Testlerimin sonucu altmış hertz'den itibaren daha sağlıklı verebiliyor. Zaten altmış hertz'in altında vermesini ben çok beklemiyorum. Çünkü yanımda şöyle bir monitör var. Bu ses dinleme monitörü diye geçiyor. Kendisi sekiz inç bir sürücüye sahip. Bakın kırk milimetre nerede? sekiz inç nerede? İkisini kıyaslayın büyüklük anlamında. Şöyle göstereyim. Bu bile Prodipe'nin bu arada monitörü kırk beş hertz'den itibaren sesi verebiliyor. Ufak bir zaten kulaklığın bu tip hertzlere inebilmesi mümkün değil. Genelde üreticiler üstünde bir ses işlemcisi oluyor ve bunun vasıtasıyla basit bir equalizer hilesi yapıyorlar. İşte daha alt frekansları verebileceğini söylüyorlar ama teknik olarak fizik kuralları gereği siz sürücünün çapını büyütmeden alt frekanslara inmeniz e, mümkün değil. Alt frekanslardan kastım bas sesler. Güm güm diye sizi inleten e, basit tabirle.
Bunlara inmesi mümkün değil. Ne yazık ki birçok üretici birazcık hileye kaçabiliyor bu tip konularda. Kendi üstüne tabii ki Hi-Fi dedikleri bir ses işlemcisi var. Ama kendisi gerçekten bir Hi-Fi kulaklık mı? Değil. Ancak kötü bir kulaklık mı? Kesinlikle değil. Ben son derece memnun kaldım. Bundan önce Xiaomi'nin AirPod'larını ben e, denemiştim. Kulak içi Bluetooth kulaklıklardı. İkisi de Bluetooth beş sıfır olmasına rağmen ben çok sıkıntılar yaşadım. Bağlantı hemen kopuyordu. Ses kalitesi çok kötüydü Xiaomi'de ki Xiaomi'de ilk defa kötü bir ürünle karşılaştım. Ve ben iade ettim. Kutu açılışı olması lazım daha önce yaptım ama incelemesi gelmedi. Çünkü dediğim gibi iade ettim. Hiç memnun kalmadım. Onun yerine bu Q on kulaklığı bekledim. Fiyatı normalinde üç yüz dört yüz bazen beş yüz liralarda geziyor. Ben iki yüz liraya aldım indirimi beklediğim için. Bence siz de bekleyin aceleniz yoksa. iki yüz lira bence bu kulaklık için son derece iyi. Kendisi Bluetooth beş sıfır standartını destekliyor. Piyasada birçok kulaklık, Sennheiser olsun, Philips olsun ya da benzerleri hala dört nokta iki destekli. Bluetooth beş sıfırın birçok avantajı var. Bant genişliği daha fazla, böylece ses dosyalarını daha yüksek kalitede iletebiliyor. Çeşitli başka avantajları da var. Belki bununla ilgili ayrı bir video yaparım, Bluetooth beş ne getiriyor diye. Onlarda daha detaylı değinebilirim. Özetle eğer ki ses kalitesi istiyorsanız Bluetooth beş sıfır olmasına dikkat edin. Ne yazık ki çok pahalı kulaklıklarda bile bu teknoloji henüz mevcut değil. Kendisi firması altmış saat kullanım süresi vaat ediyor ama bu bana çok gerçekçi gelmedi. Pratikte bunun yarısını düşünün. Yani otuz saat civarı bir dinleme süresine sahip. Ayrıca kendisi beş dakikada beş saat kullanabileceğinizi iddia ediyor. Bu da çok gerçekçi değil. Dediğim gibi hangi koşullarda acaba beş saat? Yani volüm yüzde yüzdeyken bu çok mümkün değil. Bu arada ben volümü yüzde yüzde kullanmıyorum. Gerçekten çok fazla ses veriyor. Basları son derece tatmin edici. Kendi zaten kırk milimetre olmasının avantajı da bu. kırk milimetre olduğu için basları çok daha iyi verecektir. Ben normalde kulak üstü olarak A K G'nin K beş yüz kırkını kullanıyordum. Yorum olarak ondan farklı tabii ki. Biraz ona göre biraz daha abartı bir şekilde basları verebiliyor, verebiliyor. Ben telefonda dinlediğim zaman biraz equalizer'la dengelemeye çalıştım. Bir de dediğim gibi az önce ekstra bir tuş daha var, bass up diye. İyice körüklüyor bas sesleri. Benim tarzım değil. Ben böyle bir seçeneği aktif etmiyorum ama arzu ediyorsunuz. Güm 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 sesleri, tabii tırnak içinde söylüyorum bu gümleri. Du- duyabilirsiniz. Ben tercih etmiyorum dediğim gibi. üç saat içinde de sıfırdan tamamen yüzde yüz şarj oluş süresi var. Bence makul bir süre. Ben birkaç gün boyunca sokakta telefonla birlikte kullanıyorum. İşte yanında iMac'im var. iMac'le kullanıyorum.
Gerçekten çok uzak mesafelerde de çekebiliyor. Mesela örneğin iMac'te bir video açıyorum. Video oynatmaya devam ediyor. İçeride gezinmeye devam ediyorum ve odalar arasında bile çekmeye devam edebiliyor. Bu beni çok memnun ediyor. Çünkü her zaman bilgisayar başında olamayabiliyorum. Bazen dinlediğim podcastler var ya da haberler var. Bunları dolaşarak kulaklıkla beraber dinleyebiliyorum. Kutu içinde dediğim gibi üç buçuk milimetre çıkıyor. Ben test yaparken kendime ait başka bir daha kaliteli bir kablo var. Şu gördüğünüz kablo. Bunu da denemek istedim ama ne yazık ki şu konnektör başlığı büyük geldi. Takamadım bunu. Normalde ses kalitesiyle ilgili testleri yaparken özel kablolarla ben kullanıyorum. Bununla test etme imkanım olmadı ama hem kabloyla yaptığım testlerde hem de kablosuz Bluetooth üstüne yaptığım testlerde kendisi beni son derece tatmin etti. Yani iki yüz liraya alabileceğiniz bence benim gördüğüm, test ettiğim kulaklıklar içerisinde en kaliteli sese sahip bir kulaklık. Daha fazla bence üç yüz lira eder mi tartışmaya açık bir konu. Çünkü bir kere iki yüz lirayı görünce hani niye üç yüz liraya alasınız? Eğer aceleniz varsa iki yüz iki yüz elli arasında arada bir inip geliyor, e, düşüşler oluyor. Bunlara bakabilirsiniz. Biraz bekleyin. Şu anda bildiğim kadarıyla sadece hepsi burada da satılıyor. Keşke dükkanlarda da olabilse, insanlar deneyebilse. Ama sanırım satıcının kendi tercihi, bilmiyorum niye böyle.
Şu anda Anker Q on kablosuz kulaklığın mikrofonuyla kayıt yapıyorum.
Şimdilik benden bu kadar. Eğer beğendiyseniz ve böyle daha çok video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca Patreon'dan da destek verebilirsiniz. Herhangi bir kar amacı gütmeden yapıyoruz bunu. Zaten reklam seçeneği de kapalı videolarda. Ancak tabii ki desteğiniz olursa daha çok ürün inceleyebiliriz. Daha çok video çekebiliriz. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın.